Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde logaritmalı eşitsizlikler ve logaritma ile ilgili günlük hayatta kullanılan bazı problem sorularını çözümünü de yapacağız. Logaritmalı eşitsizlikleri iki grupta inceliyoruz. Birinci grubumuz şu, tabanın birden büyük olma durumu. Taban eğer birden büyük ise aşağıda da görüldüğü gibi 3 farklı logaritmalı eşitsizlik görebiliriz. Bunlardan bir tanesi büyük, küçük ve arada olma. Burada şunu kullanacağız. Birinci eşitsizliğimizde bildiğimiz logaritmanın genel tanımını kullanacağız. Buradaki fx kimden büyük olacaktır? A üzeri B'den. Şimdi buradan kimden büyüktür derken şunun için kimden büyük diyorum. Eğer taban birden büyük ise eşitsizlik yön değiştirmez. Eşitsizlik yön değiştirmez. Taban birden büyük ise değiştirilmez. Evet, logaritmamızı bu şekilde eşitsizliğe dönüştürüp çözeceğiz. Eğer küçük olursa, tabi taban birden büyük olmak koşuluyla burada şuna da dikkat edeceğiz. Burada logaritmanın tanımını kullandıktan sonra bu sıfırın burada olmasının sebebi şu. Logaritmaları daha önce ifade etmiştik. Tanım aralığını bulma ile ilgili buradaki b'nin sıfırdan büyük olması gerektiğini söylemiştik. Bundan dolayı küçük logaritmaları çözerken, küçük eşitsizlikli logaritmaları çözerken bir de şuradaki b'nin buradaki fx'in oluyor bu durumda. Fx'in de sıfırdan büyük olma durumunu da dikkate almamız gerekiyor. Ve logaritma genel tanımından fx küçüktür a üzeri b. Bu iki eşitsizliği bir araya getirdiğimiz zaman şuradaki eşitsizliği elde etmiş olacağız. Fx hem sıfırdan büyük hem de a üzeri b'den küçük olacağına göre böyle bir aralık olmuş oluyor. Küçük olduğu zaman şuradaki logaritmanın tanım kümesini bulurken oradaki b'nin sıfırdan büyük olmasını dikkate alacağız. Üçüncü durum logaritmanın arada olma durumu. Logaritma arada olduğu zaman her iki tarafın da logaritmanın tanımı kullanılarak fx eşitsizliği elde edilecektir. Yani a üzeri b ve a üzeri c üslü biçime dönüştürdükten sonra bu şekilde bir eşitsizlik elde edilir ve bunun çözüm kümesi bulunur. Eğer taban 0 ile 1 arasında olursa eşitsizlik yön değiştirir. Eşitsizlik yön değiştirir.
Evet. Taban 0 ile 1 arasında olduğu zaman eşitsizlik yön değiştirir. Bakın bu ikinci bölümdeki şu birinci eşitsizliğimiz yukarıda ikinci eşitsizliğe denk geliyor dikkat ederseniz. Yani eşitsizlik yön değişeceği için burada fx'in sıfırdan büyük olma durumunu da dikkate almamız gerekiyor. İkinci eşitsizliğimiz burada küçük eşitsizliği vardır. Eşitsizlik yön değiştireceğine göre fx büyüktür a üzeri b. Bu da dikkat ederseniz birinci logaritma eşitsizliğine dönüşmüş oldu. Arada olduğu zaman da herhangi bir değişiklik yokmuş gibi gözüküyor burada. Aslında var. O da nedir? Logaritmanın tanımını kullandığımız zaman a üzeri b eşitsizlik yön değiştirecektir. Fx o da büyüktür a üzeri c'den. Evet, göz aşinalığı olsun diye genelde hep böyle küçük eşitsizlikler kullandığımız için bunu ters çevirdiğimiz zaman a üzeri c küçük fx o da küçüktür a üzeri b eşitsizliği olacaktır. Evet, taban birden büyükse eşitsizlik yön değişmez. Taban 0 ile 1 arasında olursa eşitsizlik yön değiştirir. Örnek sorularımıza bakalım. Evet, buradaki taban birden büyük. O zaman eşitsizlik yön değiştirmez. 2x eksi 6 büyük 2 üzeri 3'ten yani 8'den büyük. Eksi 6'yı karşıya attık. Sonra da 2'ye bölersek x büyük 7 olacaktır. Bunun da çözüm kümesi 7'den artı sonsuza kadar olacaktır. Buradaki eşitsizliğe bakalım. Taban yine birden büyük. Küçük eşitsizlik. Eşitsizlik yön değişmez. O zaman x eksi 1 küçük eşit 2 üzeri 3'ten 8. Bir de neye dikkat edeceğiz? Küçük olduğu zaman logaritmanın tanım aralığını da dikkate alacağız. Yani x eksi 1'in sıfırdan büyük olma durumunu da dikkate alacağız. Eksi 1'i aynı anda iki eşitsizliği çözer gibi sağa ve sola atarsak 1 küçük x küçük eşit 8 olur. Çözüm aralığı a virgül b olarak verildiğinden dolayı buradaki 1 a'yı temsil edecektir. Buradaki 8 de b'yi temsil edecektir. Getirip bunu istenen toplamda yerine yazarsak 3 çarpı 1 artı 2 çarpı 8 eşittir 16. 3 de buradan gelirse 19'u bulmuş oluruz. Evet. Geldik bir başka eşitsizliğe. Bu eşitsizliği iki türlü çözmemiz mümkün. Logaritmayı karşıya atarım. Çıkarma işlemi de bölmeye dönüşür. O şekilde çözebiliriz. Bir de şuna dikkat edelim. Küçük eşitsizliği çözeceğiniz zaman üslü sayılarda olduğu gibi yine taban birden büyük mü 0 ile 1 arasında mı ona bakarız. Taban birden büyük olduğundan dolayı eşitsizlik yön değiştirmez.
X artı 1. Burada şuna da dikkat edeceğiz. Tek logaritma olmadığından dolayı ikisinin de ayrı ayrı tanım aralığını bulacağız. 3x eksi 5 büyük 0 olmalı. X artı 1 büyük 0 olmalı. Buradan x büyük 5 bölü 3 sonucunu bulacağız. Aşağıdaki eşitsizlikten de x büyük eksi 1. Daha sonra üçünün de kesişimini bulacağız. Evet. X'i bu tarafa atarsak 2x, 5'i de karşıya artı olarak attığımız zaman 6, x küçük 3 eşitsizliğini elde etmiş oluruz. Şimdi bu üç kümenin kesişimini bulalım. Tabi hemen bulabiliriz ama çözüm yaparken de böyle sayı doğrularını çizip kesişimi görmenizi biraz daha kolaylaştırır. Şuradaki eşitsizliğin çözüm kümesini sayı doğrusunda gösterirsek 3 şuralarda bir yerde olsun. 3'ten küçük değerler şuralarda olacaktır. Diğer eşitsizlik tanım aralığını bulduğumuz bölüm 5 bölü 3. 5 bölü 3 de şuralarda bir yerde olacak. 5 bölü 3'ten büyük sayılar sağ tarafta olur. Bir de eksi 1'den büyük sayılar. Eksi 1 de şurada olacak. O da sağ tarafta olacaktır. Üçünün kesişimi evet, 5 bölü 3'ten başlıyor gördüğünüz gibi 3'e kadar devam ediyor. Dolayısıyla çözüm kümemiz 5 bölü 3 ile 3 aralığı olacaktır. Gelen diğer logaritmamıza. Yine taban birden büyük. Taban birden büyük olduğu için eşitsizlik yön değişmez. X eksi 2 küçük eşittir 5 üzeri 1'den 5 olacak. Bir de küçük olduğundan dolayı logaritmanın tanım aralığında dikkat almamız lazım. Büyük 0. Evet. Eksi 2'yi aynı anda iki tarafa atarsak x 2 ile 7 aralığında olmuş olur. 2, 7 kapalı aralık, 2 açık aralık. Evet. Geldik taban 0 ile 1 arasında olan bir logaritma. Bunda eşitsizlik yön değiştirir. Tabanı 1'den küçük, 0'dan büyük. Yani 0 ile 1 aralığında olduğundan dolayı eşitsizlik yön değiştirir. X eksi 1 büyük eşit 2 bölü 3 üzeri 2.
Logaritmanın tanımını kullanmamıza gerek yok burada. Küçük kalmış olsaydı kullanacaktık. Burası 4 bölü 9 oldu. X büyük eşittir 4 bölü 9. Eksi 1'i de bu tarafa attık. Artı 1 diye. Bu ikisini de toplarsak 9, 4 de buradan gelirse 13 bölü 9. Çözüm kümemizi de yazarsak 13 bölü 9 kapalı aralık artı sonsuza kadar devam eder. Evet. Bu da aralık içerisinde bulunan bir logaritmadır. Tabana dikkat ediyoruz. Birden büyük. O halde eşitsizlik yön değişmez. Aynı anda logaritma tanımını iki defa kullanırsak x artı 4 bölü 3 küçük 3 üzeri eksi 1'den 1 bölü 3 olur burası. 3 üzeri 2'den de 9 olacaktır. Evet. Artı 4 bölü 3 iki tarafa atılırsa 1 bölü 3 eksi 4 bölü 3 olacak. Küçük x küçük eşit 9 eksi 4 bölü 3. Evet, 1 bölü 3'ten 4 bölü 3'ü çıkarırsak eksi 3 bölü 3 yani eksi 1 kalacaktır. Küçük x. Şuradaki çıkarmayı da yaparsak 3 kere 9 27. 27'den de 4'ü çıkarırsak 23 bölü 3 olacaktır. Bunu da çözüm kümesini şöyle yazabiliriz. Açık aralık eksi 1 kısmı 23 bölü 3'te kapalı aralık. Evet, geldik bir başka soruya. Şimdi burada küçük eşitsizliği olduğundan dolayı şuna dikkat edeceğiz. Bunu A gibi düşünürsek, şuradaki logaritma 2 tabanda x eksi 5, şu logaritmanın sayı kısmı olacaktır. Sayı kısmı olacaktır. Bu sayı kısmının sıfırdan büyük olması gerekiyor. Küçük eşitsizlik olduğu için. Evet, sıfırdan büyük olması gerekiyor. Şimdi logaritmanın tanımını kullanırsak, logaritma 2 tabanda x eksi 5, taban birden büyük olduğu için yön değişmez. 3 üzeri 1'den 3 olacaktır. Evet. Yine küçük eşitsizlik karşımızda duruyor. Gördüğünüz gibi. Bunu çözersek tabanda birden büyük olduğu için eşitsizlik yön değişmeyecektir. X eksi 5 küçük eşit 2 üzeri 3'ten 8. Ve aynı zamanda küçük eşitsizlik olduğundan dolayı sıfırdan da büyük olması lazım. Dolayısıyla eksi 5 aynı anda iki tarafa atılırsa 5 küçük x küçük eşittir 13. Bu birinci çözüm aralığımız. Şunu da çözersek Logaritmanın tanımından büyük olduğundan dolayı eşitsizlik yön değiştirilmiyor. Bir. İkincisi şurada kullandığımız gibi buna a dediğimizde küçük olduğundan dolayı şu kısmın da sıfırdan büyük olması gerektiğini şuraya yazmamız gerekecekti. Şuradaki işlemler biraz karışık olacak. Onun yerine biz böyle ayrı ayrı yaptık. X eksi 5 büyük 2 üzeri sıfırdan 1 olur. Buradan da x büyük 6. Evet, bu bulduğumuz iki çözüm kümesinin kesişimini bulursak, kesişimlerine dikkat ederseniz 6'dan başlıyor 13'e kadar devam ediyor. 13'te kapalı aralık. Evet. Bu da problem tarzı sorular. Müzikli bir eğlence mekanı için izin verilmiş maksimum ses düzeyi logaritma 2 tabanda 8 desibeldir. Logaritma 2 tabanda 8 tabii ki 2'nin küpü diye yazdığımızda 3'e eşit olur. En fazla ses düzeyinin bu şekilde olması isteniyor. Bu mekana takılmış bir cihaz maksimum ses düzeyine ulaşıldığında uyarı vermektedir. Cumartesi akşamı ses düzeyi logaritma, şurası 14 olacak. X eksi 14 desibel. Pazar akşamı şuraya not olarak yazalım. Cumartesi logaritma 2 tabanında x eksi 14. Pazar günü 2 tabanda x eksi 3. Evet. Desibel olan programlar düzenlenmiş. Cumartesi akşamı uyarı vermemişken, cumartesi akşamı uyarı vermemişse demek ki logaritma 2 tabanda x eksi 14'ün 3'ten küçük olması gerekir. Pazar akşamı uyarı vermiştir. Pazar akşamı uyarı vermişse logaritma 2 tabanda x eksi 3'ün 3'ten büyük olması gerekiyor. Çözümlerimizi yaparsak x eksi 14 küçüktür 2 üzeri 3'ten 8. Bir de logaritmanın genel tanımını kullanırsak yani x eksi 14'ün sıfırdan büyük olması gerektiğini de şöyle kullanmış olalım. O zaman buradaki çözüm aralığımız 14 ile 22 aralığı olacaktır. Şunu çözersek X eksi 3 büyük 2 üzeri 3'ten 8 olur. Eksi 3'ü de karşıya atarsak x büyük 11 olacaktır. Evet. Aslında şurası eşitlik olacak. Çünkü eşit olduğu zaman da ötüyor ulaştığında diyor. Bu iki çözüm kümesinin kesişimini bulalım. Kesişimleri de dikkat ederseniz 14'ten 22'ye kadar olacaktır. Devam ediyoruz. Evet, dikdörtgen biçiminde ki eş iki cam ile doldurulmuş 2,4 metre uzunluğunda, demek ki şurası 2,4 metreye eşitmiş. Kapı aşağıda verilmiştir. Buna göre kapı kolunun yerden yüksekliği 3 madde verilmiş. Hangiler olabilir? Evet, kapının yerden yüksekliği x olursa buradaki x'in şuradaki uzunluktan büyük olduğu kesin. Yani x şöyle yazan büyük. Logaritma a artı logaritma 10a'dan büyüktür. Kimden küçük olacaktır? Şundan küçük olacaktır. Logaritma şuradaki yüksekliğe dikkat ederseniz bu yükseklikten de küçük olacaktır. Bu yükseklik de 1 logaritma a, bir tane de burada var. 2 logaritma a artı camın yüksekliği. Logaritma 10a. Şimdi bunları da bir düzenleyelim. Şuradaki logaritma 10a çarpım şeklinde olduğundan dolayı logaritma 10 artı logaritma a diye toplama dönüşecektir. Logaritma a bir tane burada, bir tane burada var. 2 logaritma a. Logaritma 10'da 1'dir. Tabanı 10 olduğundan dolayı. Küçük x, küçük. Aynı şekilde bunu da ayırdığımızda şurada da görüldüğü gibi logaritma a artı 1 diye ayrılmış olacaktır. 2 log, 1 log da buradan 3 log a artı 1. Şimdi logaritma a'yı bulmamız lazım. Ya da a sayısını bulmamız lazım. Bunu da şuradan bulacağız. Kapının yüksekliğinden. Kapının yüksekliği 1, 2, 3 logaritma a artı camları da kattığımız zaman şurası da logaritma 10a'dır. 2 tane de buradan gelecektir. 2 tane logaritma 10a. 10a'da gördüğünüz gibi az önce tespit ettik, ayırdık. Logaritma a artı 1 ve eşittir 2,4.
Metre. 2'yi içeriye dağıttıktan sonra 2 log A, 3 de buradan gelecek. 5 log A elde edeceğiz. Artı 2 eşittir 2,4. Evet, 2'yi karşıya atarsak 5 logaritma A eşittir 0,4. Her iki tarafı da 5'e bölersek logaritma A'yı bulmuş oluyoruz. Bunları da daha rahat işlem yapmak için şunu 2 ile genişletirsek 0,8 bölü 10 diye elde ederiz. Payda 10 olduğu için bir virgül daha sola kaydırırsak bu 0,08 olmuş olur logaritma A. Getirip yerlerine yazalım. Evet, logaritma A gördüğümüz yere 0,08'i yazarsak, şurada da logaritma A yerine 0,08'i yazarsak ne sonucu elde edeceğiz bakalım. 2 ile 0,08'i çarparsak 0,16, 1 ile toplarsam 1,16'yı elde ederim. Küçük x küçük. 3 ile çarptığımız zaman 0,24, 1 ile toplarsam 1,24'ü elde ederim. Evet. Aralığımızı elde ettik. Bakalım birinci koşul sağlıyor. Aralığa düşer. İkinci koşul da sağlıyor ama üçüncü koşul sağlamıyor. Gördüğünüz gibi. Bir başka eşitsizlik sorusu. Evet, çıkarma işlemi olduğundan dolayı bunu hemen bölmeye dönüştürelim. Logaritma 2 tabanında x kare eksi 3x artı 8 bölü x artı 1 büyüktür 1 eşitsizliğini elde ediyoruz. Bakın büyük 1 olduğundan dolayı logaritmanın tanım aralığını kullanmamıza gerek yok. X kare eksi 3x artı 8 bölü x artı 1 2 üzeri 1'den büyük olacaktır. Yani 2'den büyük. Evet, böyle rasyonel eşitsizlikleri çözerken içler dışlar çarpımı yapmıyoruz. Bir taraf sıfırı olacak şekilde düzenlememiz gerekiyor. Yani 2'yi bu tarafa atıp bir tarafın sıfır olmasını sağlıyoruz. Böyle x artı 1 eksi 2 büyük 0. Paydalarını eşitlersek şuradan devam edeyim. X kare eksi 3x artı 8 2 ile çarptık. X artı 1 daha doğrusu eksi 2 ile eksi 2x eksi 2 bölü x artı 1 büyük 0 olmalı. Pay kısmını düzenlersem x kare eksi 5x artı 6 sonucunu elde ederiz. Bölü x artı 1 büyük 0. Şimdi bunun köklerini bulalım hemen.
Çarpımları 6, toplamları eksi 5 olan iki sayı eksi 3'e eksi 2. Kökler bunların tersi olacak. Paydadan da x eşittir eksi 1 kökü gelecek. Yukarıdan da 1 artı 3, bir de artı 2. Şimdi tablomuzu yapalım. Eşitsizlik çözümlerine tablo çizilir. Evet. Kökler eksi 1'den başlıyor. 2 ve 3 diye devam ediyor. İşaret pay kısmında en büyük dereceli terimin işareti ile paydadaki en büyük dereceli terim işareti ve bunların birbiriyle bölümü, bölme olduğu için artının artıya bölümü artıdır. En sağdan artı, eksi, artı, eksi diye devam ediyor. Bizden istenen çözüm aralığı büyük sıfır olduğundan dolayı artılı kısımlar olacaktır. O zaman çözüm kümemiz eksi 1 ile 2 aralığı, birleşim 3'ten sonsuza. Gelen diğer sorumuza. Evet, bu sorumuzda şuna dikkat edeceğiz. Yani bir problem sorusu. Şuradaki verilenler ne manaya gelir onu görmemiz gerekiyor. Bir radyoaktif maddenin bozulma denklemi verilmiş. M0 başlangıçtaki madde miktarı, MT bozulma sonucu kalan maddenin kalan miktarı, T zaman R bozulma oranı. Evet, buna göre bozulma oranı, yani bu R sayısıdır, olan 60 gram bir maddeden, 60 gram bir madde ise bu başlangıç maddesi oluyor. Zamanda gördüğünüz gibi 4000. Evet. Sonra kaç gram kalır? Yani M 4000, T'ye 4000 yazdık, eşittir. M0 60 çarpı E üzeri eksi R. R de ln 2 bölü 2000 çarpı zaman, zamanda 4000 yıl. Evet. Şuradaki 60 ile 4000'i çarparsak 26 kere 4 24, sıfırlarda 10 üzerine çevirirsek 3 0 1 0 buradan 4 0. <clears throat> Evet. Şuradaki logaritma E üzerine halletmemiz lazım. Onu da şöyle yazacağız. Bakın. E üzeri ln 2 üzeri, yani üslü sayıyı üssün üssü haline getireceğiz şuradaki bölmeyi. Ki logaritmada bir hesap yapabilelim. Evet, ln 2 tabanı e olan logaritmadır. Üzeri eksi 1 bölü 2000. Evet, özelliğimizi hatırlarız. Tabanlar aynı olduğu zaman cevabımız 2 olacaktır. 2 üzeri eksi 1 bölü 2000. Bunu getirip şurada yerine yazıyoruz. 2 üzeri eksi 1 bölü 2000. Cevabımız bu.
Geldik bir başka sorumuza. Evet. Richter ölçeğinde R meydana gelen deprem şiddeti, evet, R şiddeti temsil ediyor. T depremin tahrip gücü olmak üzere ya da yıkım gücü olmak üzere bir depremin şiddeti R eşittir logaritma T. Taban yazılmamıştır, tabanı 10'dur ile hesaplanmaktadır. Buna göre 7,4 şiddetindeki bir depremin tahrip gücü, virgül atalım, 6,4 şiddetindeki bir depremin tahrip gücünün kaç katıdır? Evet. Yani bunun tahrip gücüne T1 dersek, bunun tahrip gücüne de T2 diyelim. T1, T2'nin kaç katıdır? Bu bizden isteniyor. Katı sorularında genelde oranlama yaparsanız sonuca da ulaşırsınız. Yani her iki tarafı T2'ye böldüğümüzde bir oran elde etmiş oluyoruz. O da bize kat sayısını verecektir. Evet. Şiddet 7,4, R yerine 7,4'ü yazıyorum. Eşittir logaritma T. Artık buna T1 diyelim. Bunun tahrip gücünü bulacağız. Taban yazılmamışsa 10'dur. Buradan T1 logaritmanın tanımından 10 üzeri 7,4 diye bulunur. 10 üzeri 7,4. Evet. 6,4 şiddetinde olursa tahrip gücü ne olur? Buna da T2 dedik. Logaritmanın tanımını kullandığımız zaman taban yazılmadığında 10, 10 üzeri 6,4 olur. Evet, oranlamamızı yaparsak kat sayısını bulacağız. 10 üzeri 7,4'ü 10 üzeri 6,4'e bölüyoruz. Üslü sayılarda bölme. Evet, 7,4'ten 6,4'ü çıkarırsak 10 üstü 1, yani 10 kalır. Demek ki 10 katıymış. Evet, bir başka sorumuz. Su yüzeyinin H birim kadar üzerinde bulunan M küresel cismi serbest bırakıldığında şekil 1'deki gibi suyun D birim kadar altına inmektedir. P bir doğal sayı olmak üzere H ile D arasında şöyle bir bağıntı varmış logaritmik. Deneysel olarak belirlenmiştir. Bu cisim 20 metre yükseklikten, yani şuradaki H 20, o zaman bu da D olacaktır. Bırakıldığında şekil 2'deki gibi suya 5 birim battığına göre cismin suya 7 birim batması için, o da ikinci D sayısıdır.
Evet. Buna D1 dersek o zaman bizden H1 yüksekliğini sormuş olur. Öncelikle şuradaki P sayısını bulalım. D sayımız 5 ise D gördüğümüz yere 5'i yazarız. Eşittir logaritma 2 tabanında H yani 20 artı P. Logaritmanın tanımından 20 artı P eşittir 2 üzeri 5'ten 32. Buradan da P'yi çekersek P 12 olarak bulunmuş olur. Şimdi gelelim esas sorumuza. D1 7 ise yükseklik bizden istenmiştir. O zaman D gördüğümüz yere 7'yi yazarız. Eşittir logaritma 2 tabanında H artı P, P'yi de 12 bulmuşuz. Logaritmanın tanımından H artı 12 eşittir 2 üzeri 7 yani 128. 12'yi de karşıya attığımızda H yüksekliği 116 olarak bulunmuş olur. Bugünlük bu kadar. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.